Arkadaşlar hatırlıyorsanız ben kararımı verdim. Kararımı verdiğim andan itibaren kendime bir strateji oluşturacağım. Ve bu strateji aynı zamanda ne kadar kazancı, kazanç elde edeceğimle ilgili falan da e, şeyi de içerecek, bilgiyi de içerecek. Çünkü ne demiştik? Attığım taş ürküttüğüm kuşa değecek mi? Yani ben bir şey için uğraşacağım ama uğraştığım sonucundaki e, rakamı da bir görmem lazım. Şimdi bazı çoğu insan şunu hesap ediyor genellikle. Ya o rakamı bir kazanayım, ondan sonra ben buna inanırım, bakarım. Sen hayatta kazanamazsın o parayı. Öyle bir iş şek- yapma şekli yok. Anlatabiliyor muyum? Müşteriler önce bir gelsin masaya otursun, ben sonra döner tezgahına döneri takacağım. Hiç öyle bir lokanta çalıştıran gördünüz mü siz? Önce tezgaha döneri takar, müşteri gelir servis eder. Buradaki işte de önce inancın olacak. Önce bununla ilgili kafada bitireceksin. Kafada bitirdiğin her iş emin ol hayatta da zaten sana karşılığını bulacaktır. Peki ben burada ne yapıyorum? Çok uzatmayayım. Buradaki ürünlerde tamamen ortak bir nokta var arkadaşlar. Türkiye nüfusunun yüzde yetmişine, yüzde seksenine hitap edecek bir pazar barındırıyor buradaki seçmiş olduğumuz ürünler. Bu ürünlerin ortak özelliği insan vücudunu arındıran, temizleyen ve aynı zamanda da e, direkt birçok rahatsızlığı doğal bir yolla ortadan kaldırmasını sağlayan içerikler, şey, e, bünyesinde şeyler barındırıyor. E, yararlı e, şeyler, mineraller vesaireler falan diyelim. Detay ürünlerle ilgili konulara geldiğimizde bunları konuşuruz. Yani benim burada çok büyük bir ciddi bir pazarım var. E, kâr marjlarına geldiğinizde görüyorsunuz. yüzde otuz yüzde otuz beş aralığında, ortalamada yüzde otuz üç gibi bir rakam kazandırıyor bana e, ciddi bir şekilde. Ve e, burada fark ediyorsanız ürünleri sadece görünsün diye isimlerini yazdım. Bizim burada herhangi bir şekilde ürün satışımız yok arkadaşlar. Bunun ismi çözüm paketi. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Peki bu çözüm paketi ne, hangi konularda çözüm sunuyor? Mide bağırsak rahatsızlıklarında, cilt problemlerinde, kanserde, otizmde, işte aklınıza gelebilecek romatoid artritte falan vesaire bu konulara geldiğimizde bunlarla ilgili şeylere bakacağız zaten. Olaylara bakacağız. Ama siz genellikle şu konularda ilerlediğinizde çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Ki detaylarda çok konuşacağız ama gidip ürünü anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Sen ürünü anlatmaya çalıştığında o firmanın bir personeli gibi olursun ve ondan çok yol alman mümkün değil. Oraya geldiğimizde detaylı bir şekilde konuşalım. Bizim buradaki amacımız arkadaşlar günde bu çözüm paketinden iki tane satmayı hedefleyeceğiz. Ve bununla da ilgili önümüzde günlük iki tane oturtturana kadar üç aylık bir dönemimiz var. Benim ilk başlarda ne kazandığım, ettiğim falan vesaire çok umurumda değil, sizin de umurunuzda olmasın. Kazanmayın anlamında değil. Buradaki önemli olan nokta benim bu üç aylık zaman dilimim dolduğunda her gün en az günde iki tane benim satışım olacak. Daha fazlası size kalmış. Bugün itibariyle bunu üçe katlayan arkadaşlarımız oldu.
Helal hoş olsun. Dediğim gibi daha fazlası onlara kalmış vaziyette. Belki beşe katlayacaklar, ona katlayacaklar. Burada ürünün biri beş yüz elli, beş yüz yetmiş, beş yüz doksan dokuz T L'den oluşuyor ve toplamda da e, direkt arkadaşlar bunları topladı bin yedi yüz yetmiş dört lira. E, bir şey yapıyor. Tek bir tanesini sattım. İki tanesini sattığımda üç bin dört yüz kırk sekiz T L'lik bir ciro oluşturuyorum. Yani benim günlük yaklaşık üç bin beş yüz T L'lik bir ciro oluşturacağım şeyde. üç ayın sonuna geldiğimde. Ve oradaki ciromdaki esas ana mantık bir yöntemim, bir sistemim var. Ve ben yarın kalktığımda da bunu yapacağımı biliyorum. Bir gün sonraki, önümüzdeki haftada da bunları gerçekleştirdiğimi bileceğim hazırladığım zaman. Anlatabiliyor muyum? Ama bu üç aylık dönem dolana kadar benim zaten satışlarım olacak. beş yüz liralık olacak, bin liralık olacak. Örnek veriyorum işte on bin T L ciro ile kapatmış olacağım, yirmi binle kapatmış olacağım. Kademe kademe büyüyecek. Ama esas mevzu üç ayın sonuna geldiğimde benim artık bir yöntemim var. Yöntem sahibiysen gelir sahibisin. Yöntem sahibiysen iş sahibisin. Lütfen bunu not alın. Yöntem sahibiysen iş sahibisin. Para kazanıyorsan iş sahibi değilsin. Bakın. Para kazanıyorsan iş sahibi değilsin. Bazısı para kazanıyor, seviniyor. Ama iki ay sonra ben o kişiyi görmüyorum. Geldi bir iki ay burada olmuş, üç ay orada olmuş, bilmem ne, o para kazandığını sanıyor. Bu amelelik. Net bir şekilde alınan alınabilir. Amelelik. Yöntem sahibiysen senin tıkır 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 işleyen bir yapın vardır. Tam buna bakacaksın ve buna kafa yoracaksın. Bu işte sana mutluluğu zamandan, mekandan, paradan bağımsız hayatı getirecek olan bu şeyin adı yöntem arkadaşlar, sistem. Peki ben bunu sağladığım zaman günlük ne kadar kazanç elde ediyorum? Yaklaşık bin yüz T L arkadaşlar. Ve aylık kazanç bazında da otuz üç bin T L'lik bir kazanca geliyor. Ve bu kazanca geldiğimde arkadaşlar şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Artık rakamlar oturduğu için ve ben bunları üçüncü aya geldiğim zaman tabii ki sponsorlu reklamları falan devreye alarak yapacağım. Ama bu sponsorlu reklamlara ne kadar harcama yapıyor arkadaşlarımız? Şimdi onun bilgisini de vereyim. Aylık yaklaşık üç bin T L harcıyorlar ki bunu bile harcamayanlar var. Bu ay yüz bin T L civarlarında ciroya giden bir arkadaşımız var. Harcamış olduğu rakam bin beş yüz lira arkadaşlar reklama. Düşün bin beş yüz lirayla bile yapmış vaziyette. Ee, ki onun bence hatası onun üç bin lira, dört bin lira olması lazım reklam şeyinin ki iki yüz bine gidecekti şimdi belki. Neyse uzatmayayım. Ee, otuz iki, otuz üç bin T L'lik ben e, kazanç elde ettiğimde bunun benden e, gider olarak göreceğiniz, reklam harcaması olarak göreceğiniz kısmı üç bin lira oluyor arkadaşlar. üç bin T L'si reklama gittiğinde temiz ne para kalıyor bana? otuz bin lira. Şimdi şu an sadece oturuşunun cevabını verin. Bugün otuz bin T L'yi kim kazanıyor? Belki bir prof kazanıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Belki bir genel müdür kazanıyor. İyi bir yerde genel müdür. Öyle her yerde genel müdür falan değil yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, yani örnek veriyorum bir KOBİ'nin genel müdürü falan değil. Bir on kişiyi çalıştıran, yirmi kişiyi çalıştıran yerin genel müdürü falan vesaire değil.
Yani bugün itibariyle biliyorsunuz yani rakamların ne olduğunu falan, bir de şu an artmış maaşlar. otuz bin T L evinizden gelir elde edeceğiniz, istediğiniz yerden ya da gelir elde edebileceğiniz bir kazanca kavuşacaksınız. Peki arkadaşlar, biz bunu aslında bir mağazanın e, öncülüğünde yola çıkarak oluşturduk ve o mağazanın aslında yapmış olduğu çalışmalarla orada testlerini yaparak e, kademe kademe getirdik. Ve bu mağaza arkadaşlar şu an itibariyle sekiz yüz bin T L ciroyu geçmiş vaziyette. Burada görüyorsunuz sekiz bin günlük, on beş bin günlük, yirmi dört bin T L'yi gördük. Bu şekilde cirolarda yakalamış vaziyette. Ve şu an itibariyle geldiğimiz bazda yaklaşık iki yüz kırk bin T L'lik bir şey var, kazancı var arkadaşlar. Bu da ciddi bir gelir. Evinde oturup günde iki saat çocuklarına bakarken kurmuş olduğu bir işle bu hale getirmiş vaziyette mağazayı. Ama güzel olanı ne? Mesela direkt her ay artık yüz bin T L'nin üzerinde cirosu var mağaza sahibinin. Yani bu da kırk bin T L'nin üzerinde her ay gelir. Yani buradaki iki yüz yirmi beş bin T L hani o yavaş yavaş büyüyecek dedim ya, onun yansıması ile ilgili. Yoksa önümüzdeki sene bu rakam beş yüz bin olacak rahat. Belki daha fazla olacak, öyle gözüküyor. Onun için burada bu şekildeki gelirlerin daha fazlasını elde etmeniz mümkün. Bir e, not bilgi daha vereyim. Şimdi bu mağazanın bir yolculuğu var ve bu mağazanın yolculuğundan sonra bizim üç ay önce başlatmış olduğumuz bir eğitimler var. Şimdi ben de çok bakmayı severim. E, ne yapıyoruz, nasıl ilerliyor, istatistikler ne söylüyor bana falan vesaire. Bunlara da kafa yormaya e, çok meraklıyımdır. E, bu mağazanın yapmış olduğu yolculuğu e, bir sürecini e, inceledim ve üç ay içerisinde başlayan mağaza sahiplerinin de yolculuğunu inceledim. Ki çünkü bence bu mağaza sahipleri de çok heyecanlanmalı. Belki siz de heyecanlanmalısınız ama onlar gerçekleştirdiği için heyecanları tavan yapmalı bence. Ee, bu mağazanın yapmış olduğu süre zarfını onlar arkadaşlar bir senede almış olduğu yolu şu an yeni başlayanlar üç ayda aldılar. üç ay içerisinde bu mağaza sahibinin ulaşmış olduğu noktaya geldiler. Ee, biz bir seneyi devirdiklerinde bir düşünün bakalım ne olacak arkadaşlar. Onlar kendilerini zaten çok iyi biliyorlar, tahmin de ediyorlar. Ee, buradaki e, mağaza sahibi bir senede on on bir bin takipçiye gelmişti. Maşallah görüyorum şimdi üç aylık mağaza sahiplerimiz var, dört aylık mağaza sahiplerimiz. İnanılmaz bir gelişim. on iki bin takipçiye falan gelmiş vaziyette ama hakkını vererek yapıyor. Onun için de nazar boncuğu falan çok koyuyorum yani, böyle sebebi o. Hak, hakkını veriyorlar. Helal hoş olsun. Ee, iyice profesyonellecek noktada gidiyorlar. Hiç böyle şey yapmıyor. Bir iş disiplini şeklinde çalışıyor. Bu yeni gördüğüm arkadaşlardaki özelliklerden bazıları bunlar. Müthiş noktalara gidecekler.